Đất dài như dãy Trường Sơn.
Yani gerçekten yani Melisa'ya ekmek almaya gidiyorum diyerek çıktım evden. Sen ilk turda elenmişsin geçen sene. Balığı canlı canlı mı yiyeceksin?
Burada balığı canlı canlı yiyeceğiz.
Çocuklara anlatamayız şimdi kurbanın yenmesini. Hoş geldin uzaylı. Abi o 40 saniye ekledik ya. Bir anda sağa saldıran böyle bir Arda. Ne oluruz? Niye oynatıyorsun? Oynatmıyorsun? <laughs> Zamanla oluyor. Vakit geçirmeler. Yani ne çirkinlikler ya.
Ya hocam
Buyurun. <laughs> Buyurun Hamdi Bey.
Bu paralel mi? Hamdi ne haber? Cem ben Cem. Bir tane 250 bin.
250 bin, 200 bin, 150 bin, 100 bin vardı.
Eyvallah. 100. Ya hadi arkadaşım tam bir şey konuşurken.
Sen bu tarafa hiç dönme. Dönme abi. Suya girdi kız, dönebilirsin. Bak dön, kız sudan çıkamasın. Evet. Bu kızın gözlükleri çok pahalıymış. Ne yapıyoruz biz abi?
Bence kovmayacak zaten. Ben bir yorum daha yapacağım ama.
Ayıp olacak diyorsun. Şunu unutmayın. İnanırsanız her kulübe girersiniz. Bir anda ortam sessizleşti. Bu kızın kıyafetler biraz enteresan. Turuncu muruncu bana uyan renkler değil.
Onu tanımayan yok. Önce en çok izlenen şovların yapımcısı, sonra TV8'i satın alarak medya patronu olarak işleriyle olduğu kadar eşleri ve yatırımlarıyla da gündem yaratan biri o. Kısaca tam bir vesikalık konusu.
Şarkı söylemek benim hayatım. Ama sahnede
2021 yılına yeni bir dijital içerik platformuyla girmiştik. Diğerlerinden farkı %90 yerli yapım yayınlama vaadiydi. Başka bir deyişle yerli dizilerin dijital platformu olacak, yarışmalar ve reality şovlarıyla da Netflix'in Türkiye'deki abone sayısını aşacaktı.
Allah izin verirse çok çok güzel bir platform kuruyoruz. Yani yaklaşık 3 aydır günde 10 saat toplantı yapıyoruz. Sabahlara kadar da bu işe kafa patlatıyoruz. Çok önemli isimler sağ olsunlar tekliflerimizi kabul ettiler. Yani bütün Türkiye'nin buluşacağı bir platform kurma peşindeyim şu anda.
Televizyon icat edildiğinden beri lider iletişim aracı olmuş, bir gün bir başka mecranın onunla rekabete girebileceği düşünülmemişti. İnternetin ilk yıllarındaki bazı öngörüler akıllı mobil cihazların artan kapasitesiyle birleşince klasik kanalların pabucunun dama atılma ihtimali de iyiden iyiye belirdi.
Kalabalığa karışın, dikkat çekmeyin, alıcı havasına girmeyin. Şöyle dolaşın.
Her ortamda kanka sohbeti rahatlığıyla konuşan bir delikanlı olarak karşımıza çıkmasının perde arkasındaki nedense futbol merakıydı.
Gözünüzde şöyle bir kesin.
Merhaba televole.
90'lı yılların sonlarında en popüler spor magazin programı olan Televole'nin 15 dakikası Acun Ilıcalı'yla Maraba başlığını taşıyordu. Bu bölüm o kadar tuttu ki kanal bu genç muhabire başlı başına bir program yaptırmak istedi.
Bizi oldukça zorluyor. Fakat bazen de şans ayağımıza geliyor. Nasıl diyeceksiniz? Böyle bir şey denk gelebilir mi? Evet. Şu soluma bakar mısınız bir saniye? Evet. Hanımefendiyle numaralarımız denk geldi. Hello, how are you?
Just fine. Thank you.
Evet.
<laughs>
Fazla samimiyet göstermiyor şu anda. Yolculuğun ilerleyen dakikalarında tabii daha yakınlaşacağız. We are from Turkish Television and every week we have a question of the day. The question of the day, tell me about your first love.
Yeah. My first love, when I was 13, and my 13.
13, yeah. First kiss with him?
First kiss is kind of embarrassing. It was in my car, in his car. Yeah.
Gitmeyi planladı. Yeni programına oradan başlayacaktı. Ne var ki basın kartı sahibi olmadığından mümkün olmadı.
Biliyor musunuz? O zaman muhabirim. Dünya Kupası'na gideceğim. 2002 Dünya Kupası. Basın kartım yok diye beni yollamıyorlar Dünya Kupası'na. Sinirlenip program yapıyorum ben de.
Hawaii'nin en önemli plajındayız sevgili seyirciler şu anda. Burası Waikiki plajı.
Acun Firarda tam bir İngilizce bilmeden hepinize I love you vakasıydı. Şort ve terliğe bir aksesuar daha eklenmiş, Acun önüne gelene uzattığı mikrofonla bir bütün haline dönüşmüştü. Dünya plajlarında dolaşıyor, hiçbir gezi programında rastlanmayacak türden sokak söyleşileri yapıyordu. Ibiza, Rio ya da Porto Rico. Gittiği yerlerin ne müzeleri, ne tarihi abideleri, ne kültürel özellikleriyle ilgileniyordu. Tam 4 yıl boyunca dünyayı gezip yüzlerce genç kıza neredeyse hep aynı soruları sordu. How are you? Where are you from? Ve how much this?
Hi.
How are you?
How are you doing?
Hi.
Nice car, but no girls. Why?
<laughs> Why? We are gay, homosexual, sorry.
Evet, gördüğünüz gibi.
And you, two men, but not good.
Yeah, but we are normals.
Normal gay.
Normal gays. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hi, how are you?
Hi, how are you?
We are from Turkish television.
Okay.
First of all, I never seen that kind of beauty. One day, but I don't know if we can find a nice job for you in Turkey.
Yeah?
Maybe modeling.
Oh, I don't think so.
My cameraman about to die now.
Oh no.
<laughs>
Format: Herhangi bir metin, belge ya da eserin hazırlanışında uyulması gereken biçim.
Buradaki olay ne diyorsanız aslında hani nasıl oluyor da Acun formatı buluyor? Ya ben seyrediyorum. Normalini seyrettiğim zaman zevk alıyorsam Allah'a şükür şimdiye kadar hepsinde seyirci de zevk aldı. Benim yaptığım bütün işlerde ana felsefem hep ya ben bunu seyreder miyim? Ben bunu beğeniyor muyum? Sıkılmadan seyrediyor muyum?
Farklı insanlar, coğrafyalar ya da toplumlar hakkında bilgi alışverişi sağlayan televizyon, yarışma programı formatlarıyla ortak bir eğlence tarzı yaratabilir miydi? Bu sorunun yanıtını format üreticileri verdi. Evet, Nebraska'daki ile Konya'daki seyirci aynı programdan aynı keyfi alabilir. Acun bu veriyi doğru algılayıp en verimli şekilde kullanan yapımcılardan biri olacaktı artık. Giderek birbirinden büyük prodüksiyonlara imza atacak, izleyici sayısını ve süresini sürekli arttıracak, kanalın reklam gelirlerini yükseltecek, dolayısıyla da aranan yapımcı, sunucu, şovmen ve reyting sihirbazı olacaktı. Şirketi Acun Medya'da küçük prodüksiyonlarla işe başlayıp bir kanalın prime time'daki içeriğinin %70'ini üretir hale gelmişti. Halen 6 farklı ülkede yayın yapan şirketin tek hissedarı da o flip floplu çocuktu.
Eğlence bazında ne verebilir?
2000'li yıllarda her ünlü gibi o da magazin medyasının odağına girdi. Arkadaş çevresiyle, hobileriyle, evlilikleriyle sürekli gündemde kaldı. Her sözü haber oldu. Genellikle olumsuz karşılanan bu durumdan pek şikayet etmiyordu. Aksine durumdan memnun gibiydi. Çünkü giderek ülke çapında en yüksek pazarlama gücüne sahip kişi olduğunu fark etmeye başladı. Yani her yeni program lansmanına 1-0 önde, reyting yarışı startına da bir adım önde başlıyordu. Geniş kitlelere duyurmak istediği mesajları iletmesi de artık çok kolaylaşmıştı.
Do you know where he is now?
Tell me where he is. Tell me where he is.
He is in Brazil.
Are you serious?
Yes.
Are you serious?
Yes.
In Brazil?
Yes. He is in now Brazil and he likes you so much you cannot believe.
Medya gücünün ne zaman, nerede, neyi patlatacağı pek kontrol edilemediğinden olsa gerek, Acun'un özel hayatının popüler kültüre bir armağanı olan Şeyma vakasında hep beraber yaşadık. Bütün zamanların en iyi drama dizisi gösterilen ve birçok spin-off dizisi doğuran Breaking Bad'in yapımcılarını bile kıskandıracak takipçiye ulaşan bu yeni karakter hayatımıza öyle bir girdi ki şöhretiyle kimi zaman Acun'u gölgelediği bile oldu. Hele o düğünlerindeki uçan konvoy. Bu görüntüleri kim unutabilirdi ki? Dünyada özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde 9 yıldır izlenen Survivor adlı yarışmanın 2005'te başlayan Türkiye versiyonu bütün izlenme rekorlarını kırarak yeni bir format mucizesi yarattı. En uzun süre devam eden ve en çok izlenen yarışma programı olma rekorunu halen koruyan Survivor sadece kendine has bir ekonomi değil, kendi starlarını üreten bir aidiyet atmosferi de yarattı. İnsanın doğayla mücadelesini ve ünlülerle gönüllüler arasındaki sınıfsal ayrımı öne çıkaran bu format üzerine birçok akademik tez yazılan bir araştırma konusu haline de geldi.
Hicran.
Elbette her işin bir zorluğu da var. Programın çekimlerinin yapıldığı Ada Devlet Dominik Cumhuriyeti dünyanın Türkiye'ye en uzun uçuşla ulaşılan noktalarından biriydi. Ve Acun'un sık sık bu hattı kullanması gerekiyordu. 2020'de canı istediği zaman kıtalar arası uçabileceği bir uçak sahibi olması ticari başarısının da tescili gibi algılandı. Medyanın ilgisi bu kez uçağın özelliklerine, fiyatına, teknik donanımına yönelmişti.
Is that the way it goes? Grind, hustle, culture, get your bed back doing what you do. Though I forgot what really matters. Now in my head it's a disaster.
Yıllar geçtikçe uçak yatırımının devede kulak kalacağını gördük. Dominik Cumhuriyeti'nde kurduğu sistem 6 ülkenin Survivor setini barındıran dev bir tesise dönüşmüş, bu küçük Karayip ülkesinin kaderini değiştiren bir endüstri yaratmıştı. Pandemi sırasında ulaşım olanakları kısıtlandığında ekibin bayram öncesi ailelerine kavuşturmak için çabalarken Karayiplerin farklı noktalarındaki Türkleri de ülkelerine döndüren bir organizasyon yapması birçok kalp daha kazanmasını sağlayacaktı Acun'un.
Aşı olmamız lazım. Onlarca sebep var. Ama en önemlisi toplumca bağışıklık kazanmak. Haydi hedefe ulaşmak için birlikte hareket edelim ve bir an önce aşımızı olalım.
Covid-19'un yarattığı engelleri tek tek aşarken yüklendiği ağır maliyetleri önemsemeden Jamaika'dan Bahamalara kadar kendisine ulaşan bütün çaresiz Türklere yardım elini uzattı. Dışişlerinin de katkısıyla özel uçuş izinleri aldı. Türk Hava Yolları'ndan uçak kiraladı. Ne yaptı etti o işin de altından kalktı. Yetmedi, mahsur kalanları getirecek uçakla Dominik Cumhuriyeti'ne de sağlık malzemesi taşıdı. Kendi uçağının da pek yere konduğu görülmüyor zaten. Yolcuları kimi zaman yeni program formatları, kimi zamansa Eksen'e ya da Fenerbahçe'ye transfer olanlar oluyor. Sporun, siyasetin, din ve sanatın bile hızla magazinleştiğini gören Acun, 2013 yılında satın aldığı TV8 kanalında köklü bir değişikliğe gitmişti. Yayın akışını haber ve tartışma programlarından arındırarak kendi yapımlarının ağırlıkta olduğu eğlence programlarıyla doldurdu. Survivor'da önü, arkası, analizi, hazırlığıyla çok geçmeden kanalın taşıyıcı yapımı oldu. Üzerinden bu sefer yapamaz, Acun koskoca bir kanalı yürütemez diyenlerin yüzünü kızartacak kadar zaman geçtiğine göre gücünü yapamaz edemez diyenlerden aldığını da söyleyebiliriz.
Oyunların perde arkasında neler yaşandı göremediğiniz, görseniz çok üzüleceksiniz dediğimiz görüntüler geliyor ekranlara. Oyunların perde arkaları.
Kendi ekibimle kanala geleceğim. Ve bundan da daha normal bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hatta birçok işten çıkarmalarda birçok arkadaşımızın mağdur olduğunu da biliyorum. Burada Mehmet Nazif Bey oradaki bütün çalışan arkadaşlarının tazminatını verdi zaten. Haberi zaten akşama kadar alıyorsunuz.
Onun dışında 6-7 tane çok ciddi haber kanalı var. Benim haber verip vermemem de insanlara niye bu kadar ilginç geldi anlamadım yani. İlginç geldi derken hani rahatsız etmesini anlayamadım. Benim yaptığım şöyle bir çılgınlık varsa var, evet. Ben kazandığım parayı yine televizyona yatırıyorum. Bütün kazandığım parayı ve gidip televizyon kanalı alırken kullanarak yine orada biraz hani deli cesareti isteyecek bir olay belki ama güveniyorum kendime.
10 Haziran 2018 günü yayınlanan Survivor finali totalde birinci, final sonrasında anlatıldığı Survivor Extra üçüncü oldu. Benzer bir durum 2021'de de yaşandı. Final bütün sosyoekonomik gruplarda günün en çok izlenen televizyon programıydı. Pek çok sıradan insana şöhret bahşeden programın başarı sırrını soranlara verdiği cevapsa şöyleydi. Seyirci gerçeklik görmek istiyor, bundan sonra da hep gerçek olanı isteyecek. Gerçeklik sadece ekrandan yansıyan mücadele değildi. Seyircinin doğrudan yapıma müdahale edebilmesi, oylarıyla sonucu etkileyebilmesi, forumlardaki tartışmalar ve internetteki etkileşim de alabildiğine gerçekti. Yani iş artık sadece televizyonla sınırlı değildi.
Hayatım boyunca hiç uzun vadeli hedefler koymadım. Hep bir adımı gerçekleştirdikten sonra diğerine geçtim. Bir muhabirken kendime hedef koysam en fazla müdür olabilirdim.
Televizyon yayıncılığından iyi anlayan biri için Acun'un vardığı nokta şaşırtıcı olmamalı. Çünkü o daha 2008 yılında hiçbir prodüksiyon zenginliği olmayan bir stüdyoda 24 tane tahta kutuyla kitleleri ekranlara bağlama becerisi olduğunu kanıtlamıştı. Yarışma programlarının en çok rağbet gördüğü dönemde var mısın yok musun bir televizyon kanalı için olabilecek en maliyetsiz karlı yapımlardan biri olmuştu. Buna karşın gerçeklik yine ön plandaydı. Yarışmacılar aylar boyunca değişmediğinden gerçek kimlikleriyle seyirci karşısına çıkıyor, giderek kendi komşuları gibi görülüyorlardı. Programda tekrarlanan davranışlar ve edilen sözler kendine has ayrı bir dünya yaratmış, seyirci o alemin söylem ve sorunlarının içine çekilmişti. Kısa zamanda haftanın 5 günü prime time'da kendine yer buldu ve tıpkı drama dizilerindeki gibi öncesinde özet yayınlar bile yapılmaya başlandı. Charlie'nin Meleklerinden beri ilk kez yüzü görünmeyen yeni bir kahramanımız da olmuştu. Hamdi Bey.
Evet. 2.500 bin olması bende bir stres yaratıyor diyor. Zaten içinize doğmuştu herhalde. Son 7 falan diyordunuz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Daha fazla terlemek istemiyorum diyor. Yeni teklif Hamdi Bey'in. Hazır mısın?
<laughs> Değilim. Hazırım.
55.000 YTL.
Sunucu, yapımcı, girişimci, TV8 ve TV8.5'la Exxen'in sahibi. Acun Medya Grubu'nun yönetim kurulu başkanı. Sahip oldukları sadece bunlar değil. İngiltere'de bir futbol kulübü var. Hull City. Hakkında yazılmış kitaplar, çekilmiş belgeseller, farklı kategorilerde layık görüldüğü 1000'den fazla ödül ve 15 yıldır Türkiye'nin en güvenilir kişileri arasında yer alan bir ismi var. 2018'de Variety dergisi medya ve eğlence sektöründe dünyanın en etkili 500 insanı arasında gösterdiğine göre onu uluslararası markalarımız arasında da sayabiliriz.
İnsanlar öyle komik bir durum var ki zannediyorlar ki ben böyle öyle bir para kazanıyorum ki hani paranın artık sonu yok, para çuvalla bir yere sığdıramıyoruz. Onu nereye dağıtalım diye düşünüyoruz. Ben 200 kişinin ekmek yediği bir şirketin şu anda sahibiyim. Bu şirketin yıllık gideri en az 5 trilyondan fazla. Sırf şirketin gideri şu anda. Ve ciddi bir hani bir yandan hani zamanı geliyor Show TV'den 8 ay hiç para almadık. Biz bu zorluklarla yaşadık. Hani bir elimiz bir yağda bir elimiz balda hiç olmadı. Ama bazı konular olduğu zaman o hassasiyetimiz bizim bütün ülkemizde var. O hassasiyete ben de sahibim. Bir şekilde elimden geldiğince hani söylemediğim çok bir şekilde bir yerlere yardımım vardır. Ama belli yerlerde eğer toplumsal birliktelik söz konusuysa bir şekilde orada ön ayak olma adına, insanları heyecanlandırma adına hani söyleyerek de yaptığım bazı şeyler var.
1969 yılının 1 Mayıs günü Edirne'de doğan bu çocuğun gün gelip Acun Ilıcalı olacağı bilinse 29 Mayıs özel kutlamalara sahne olabilirdi. Ailesi Erzurum Aşkale'den gelmiş, ilkokulu babasının müteahhitlik yaptığı Edirne'de bitirmişti. Kadıköy Maarif Koleji'nden sonra İstanbul Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği okurken okulu bırakıp spor muhabirliğine başlayan bu genç 2008 yılında vergi rekortmenleri arasına girdi ve bir daha o listeden hiç çıkmadı. Öne çıkan özelliği dünyada ilgi gören formatların yayın hakkını alarak Türk izleyicisine uyarlaması olsa da becerisini bununla sınırlı görmek haksızlık olur. %1'lik izlenme oranı olan TV8'in en çok izlenen kanallar arasına sokması ve Doğuş Yayın Grubu ile kurduğu ortaklık sahibi olduğu girişimci potansiyelini göstergeleri. Benzer bir gelişme ikinci kanalı TV8.5'da da gözleniyor.
Sizin elinizden mükemmel yemekler yemek istiyorum.
Kanalın satışı döneminde medya kulislerinde en çok konuşulan konu Ferit Şahenk'in TV8'in gizli ortağı olduğuydu. Bu iddiaları resmiyet kazanıp dedikodular durulduktan sonra Acun noktayı şu cümleyle koymuştu. Ortağın sessiz olanını severim.
Σπύρος νομίζει ότι είναι.
Acun Medya bildiğimiz birçok prodüksiyonunu Yunanistan'a da taşıdı. Sky kanalı bu programlar sayesinde rekor kıran izlenme oranlarına ulaştı. Böylece Türk dizilerinden sonra eğlence programlarının da ihraç edilebileceğini gösterdi.
Acun Medya'nın spor ve reality show'u bir araya getirdiği özgün format da Exatlon adıyla Avrupa ve Güney Amerika ülkelerinde yayına girdi. Hatta Latin Amerika kökenler için İspanyolca olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlandı ve gösterime girdiği her ülkede en çok izlenen programlar arasına girdi. Acun'un önünde açılan bu yeni kapı Meksika'nın en büyük medya grubuyla bir içerik tedariği anlaşmasını da getirdi. Azteca Uno kanalı gündüz ve akşam kuşaklarını 3 yıllığına Acun Medya'ya teslim etti.
Yani şöyle, bu benim hayalimdi aslında. Hani dünyada prodüksiyonlar yapmak. Geçen sene işte Yunanistan'la başladık ilk. Yunanistan'da çok güzel sonuçlar geldi. Çok güzel sonuçlar gelince de bu sefer dünyanın ilgisini çektik.
Yunanistan'da güzel sonuçlar dediğin orada da birinci falan mı çıkıyor yani reytingler bilmem ne.
Ya Yunanistan'da şöyle, televizyon tarihinin en yüksek reytingini aldık. Televizyon icat edildiğinden beri. Yani.
2021'de kurduğu Exxen'in Şampiyonlar Ligi, UEFA Ligi ve Konferans Ligi'nin yayıncı kuruluşu olmasıyla platformun üye sayısı 1,5 milyonu aşmış durumda. Hobilerini birer birer mesleği haline getirip her an her yerde olabilen, adrenalin ve hız tutkusunu gizlemeyen, evlilik ve boşanmaları herkes tarafından merakla takip edilen koyu Fenerbahçe taraftarı bu sıra dışı kişilik hayat felsefesine hiç dolambaçlı cümleler kurmadan şöyle dile getiriyordu. Tutkum oyun oynamak, oynatmak, eğlenmek ve eğlendirmek. Çünkü hayat bir oyun sahası.
Gönüllüler 1, gönüllüler 0. Hazır, başla. Evet. Melek Aslan önde. Bunu yapmamızın nedeni Survivor. Yani Survivor oynayabilmek için televizyonlarda falan görüyoruz. Biz de etkileniyoruz.
En iyi erkek sunucu Acun Ilıcalı.
Popüler kültürü analiz eden akademik çalışmalar televizyonda gerçeklik görüntüsü elde etme yolunun kültürel kodlara bağlı doğallık olduğunu söylüyor. Acun'un sırrı da işte burada yatıyor olmalı. İzleyenlerin çeşitli duygularına hitap edip eğlendiren, şaşırtırken hırslandıran, formatların içindeki tarafsız moderatör, hakem ve sunucu rolü Acun'u her zaman haklı olan son karar verme merci konumunda tuttukça, rolü küçük olsa da programların en önemli aktörü olarak kalıyor. Yarışlarda babacan hakem, sahnede üst konumdaki dost yönetici, tartışmalı durumlarda adil racon kesici, anlaşmazlıkları çözücü, gerektiğinde gırgır, gerektiğinde ciddi, işler karıştığında uyarıcı, iktidar sahibi ve kural koyucu otorite. Yani herkesin ön adıyla hitap etme rahatlığını duyduğu Acun.